Amerikalı mizahçı Will Rogers, politika ile ilgili gözlemlerini açıklamadan önce sözlerine şu ifadeyle başlar. Bütün bildiklerim gazetelerden okuduklarımdan ibarettir. Bu açıklama bize kısaca çeşitli konularda edindiğimiz tüm bilgilerin yalnızca deneyimlerimizden ya da doğrudan karşılaştığımız durumlardan değil, farklı kaynaklardan elde ettiğimiz bilgilerden de oluştuğunu gösterir. Özellikle medyadan elde ettiğimiz ikinci el bilgilerle olaylar ve insanlar hakkında bilgi ve görüş sahibi olduğumuz düşünüldüğünde medyanın etkileri daha net bir biçimde açığa çıkar. Bu kapsamda iletişim alanında gündem belirleme olarak adlandırılan süreç pek çok farklı konuda olduğu gibi spor konusunda da oldukça önemlidir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar medya, yeni medya, gündem belirleme, medyanın etkisi ve spor şeklinde sıralanabilir. Bu programı izledikten sonra kitle iletişim araçları nelerdir? Medyanın etkisi nasıl açıklanabilir? Gündem belirleme kuramı nedir? Gündem belirleme ve spor arasında nasıl bir bağlantı vardır sorularına cevap bulabileceksiniz.
Kitle iletişimi dediğimizde bir kaynaktan kitleye, yani büyük bir insan topluluğuna yönelik yapılan bir iletişim biçimini düşünmemiz gerekir. Kitle iletişim araçları denildiğinde ise insanların kitleler biçiminde alıcı durumda olduğu iletişim sürecinde iletileri taşıyan araçlar akla gelir. Geleneksel medya olarak da tanımlanan kitlesel medya, kitle iletişimi için kullanılan gazete ve dergi gibi basılı yayınlar, radyo, sinema, televizyon gibi sesli veya hem sesli hem de görüntülü iletileri taşıyan ortamlardır. 2000'li yıllarla beraber ise bilgisayarın her yerde yoğun bir biçimde kullanılmaya başlamasıyla yeni medya terimi ortaya çıkmıştır. Yeni medya, iletişimde etkileşimi arttıran, iletileri sayısal bir biçime getiren ve herkesin kolayca erişebileceği bilgisayarlı ortamlar olarak tanımlanabilir. Geleneksel kitle iletişiminde yalnızca alıcı konumunda olan büyük kitleler yeni medya kavramı ile birlikte yalnızca alıcı konumundan çıkmış, aynı zamanda iletilere anında ya da gecikmeli geri bildirim veren ve iletişim ortamına katkıda bulunabilen kitle konumuna gelmişlerdir. Yeni medya araçları ise internet, internet uygulamaları ve arayüzleriyle sayısal görsel oyunlar olarak listelenebilir.
Kitle iletişim araçlarıyla yapılan yayınların insanlar üzerinde ne tür etkileri olduğu iletişim araştırmacılarının ilgisini çeken bir konu olmuştur. Bu konu psikoloji disiplininden yararlanılarak açıklanmaya çalışılmıştır. Önceleri davranışçı yaklaşıma paralel biçimde iletilere maruz kalan bireylerin davranışlarındaki değişmeler olarak ele alınan bu etkiler, sonraları bilişsel yaklaşım açısından farkında olma ve farkındalık yaratma kavramlarıyla açıklanmıştır. Bilişsel yaklaşım, insanları davranışçı yaklaşımdaki gibi birer koşullanma nesnesi değil, birer sorun çözücü olarak görür. Bu nedenle medyanın gündem belirlemedeki etkisi bilişsel yaklaşımla daha net açıklanır. Bununla birlikte iletişimin insanlar üzerindeki etkileri genel olarak dört düzey halinde sınıflandırılır. Birinci düzey, farkında olma ya da farkındalık. İkinci düzey, bilgi edinme ya da bilgilenme. Üçüncü düzey, tutum değiştirme ya da tutum geliştirme. Dördüncü düzey, davranış değişikliği ya da davranış oluşturma düzeyi şeklinde adlandırılır. Gündem belirleme kavramı ya da tezinin savunucularına göre kitle iletişim araçları kamuoyuna ne düşüneceklerini söylemede fazla başarılı olmayabilir. Ancak kamuoyuna ne hakkında düşüneceklerini söylemede oldukça başarılıdır. Bir başka görüşe göre kitle iletişim araçları dünyayı bizim için inşa etme yeteneğine sahiptir ve bu yönde çalışırlar. Bu çalışmaları yaparken belli bir fikrin alacağı yönü belirlemeksizin kamuoyu yani halk için yeni gündem hazırlarlar. Kitle iletişim araçlarının gündem belirleme işlevi olduğunu belirten ilk bilimsel çalışma McCombs ve Shaw tarafından 1968 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmıştır. Bununla birlikte kavramın tarihçesi Walter Lippmann'ın 1922 senesinde yazdığı Kamuoyu kitabına kadar uzanır. Zaman içerisinde farklı araştırmalar tarafından çok sayıda çalışma ile desteklenen ve geliştirilen bu kavram günümüzde gündem belirleme kuramı olarak alınır. Bu kuram basitçe medyanın bir öyküyü anlatması ile insanların medyada anlatılan bu öyküyü önemsemeleri arasında bir ilişki olduğu fikrine dayanır. Bu ilişki gündem belirleme kuramıyla bilimsel bir şekilde anlatılmaya çalışılır. Bu kuram ile ilgili araştırmalara bakıldığında şu sonuçlara varıldığı görülür. Medya bazı konuları vurgulayarak ve öne çıkararak kamuoyu için gündemi belirler. Medyada yer bulan parlatılmış haberler halkın ilgisini çeker ve bu haberlerde öne çıkarılan bazı konular da halkın zihninde önemli bir yer işgal eder.
Bazı araştırmalara göre haberlerin önem sırasına göre medyada yer alışı ile halkın zihnindeki haberlerin önem sırasına göre dizilişi arasında bir benzerlik vardır. Bu durum gündem belirleme kuramının temel fikrini oluşturur ve medyanın temel ya da birinci gündem belirleme etkisi olarak tanımlanır. Birinci düzey gündem belirleme etkisinde medyanın öne çıkartmak istediği nesneye ya da duruma vurgu yapılır ve öne çıkarılır. Ancak öne çıkarılmak istenen nesnenin ya da durumun kendine özgü bazı özellikleri vardır. Medyanın bu bazı özellikleri de ön plana çıkarmasını ise medyanın ikinci düzey gündem belirleme etkisi denir. Bu durumu açıklamak için politik bir aday ile ilgili örnekten yararlanılabilir. Medya, birinci düzey gündem belirleme etkisi için politik adayı ön plana çıkarır. Ancak ön plana çıkarılan adayın çeşitli bireysel özellikleri de vardır. Medyanın adayın bu özelliklerini de vurgulaması ise ikinci düzey gündem belirleme etkisi ile açıklanır. Bu noktada öne çıkan kavramlardan biri de çerçevelemedir. Bir önceki örnekte söz edilen politik adayın iyi bir eğitim almış olduğunun ön plana çıkarılması ve bunun medyada duvara asılan bir resim gibi çerçevelenerek kamuoyunun önüne sunulması çerçeveleme kavramını açıklayan bir örnek olarak değerlendirilebilir. Gündem belirleme araştırmaları genellikle medyanın gündemi ile halkın gündemi arasında bir sebep-sonuç ilişkisi gösterir. Gündem çeşitleri olarak adlandırabileceğimiz bu bileşenlerin ilki medya gündemidir ve medyada tartışılan konuları kapsar. Halk gündemi, halkın tartıştığı konular, politik gündem, politikacıların önem verdiği konular, şirket gündemi ise ticari büyük şirketlerin önem verdiği konulardır. Yaşadığımız çağda dört çeşit olarak tanımlanan gündem biçimleri birbirleriyle ilişkili ve kitle iletişimi açısından araştırılmaya değer konulardır. John Fortunato'nun Amerikan futbolu ve gündem belirleme yaklaşımı üzerine yaptığı çalışma ise konunun spor ile ilişkisi açısından önemlidir. Araştırmaya göre televizyon programlarındaki akışın ve futbol liginin yeniden düzenlenmesi ticari medyanın kazancını oldukça arttırmıştır. Yayın akışının düzenlenmesi, televizyonun en çok izlendiği zamanlarında hangi maçların hangi kanallarda gösterilecek olmasıyla ilgilidir. Bu durum şöyle açıklanabilir. Gündem belirleme kuramının temel düzeyi haberlerin sıraya dizilişi ile ilgilidir. Bu temel düzey yayınların sıraya dizilişi yani futbol maçlarının yayın saatleri değişimiyle eşleşir. Kuramın ikinci ilkesinde öne çıkarılmak istenen konu ve nesnelerdir. En çok izlenilen yayın zamanında en popüler oyuncuların ve takımların maçlarının yayınlanması ise gündem belirleme kuramının ikinci düzeyiyle eşleşir.
Tüm bu araştırmalardan gündem belirleme yaklaşımının gerçekten var ve işliyor olduğu sonucuna ulaşılabilir. Önemli olan nokta ise bilinçli bir medya takipçisi olarak bilimsel veriler ışığında medya ve yayınlarını takip etmek ve gerekiyorsa yine bilimsel araştırmaların sonuçları ile bu yayınları eleştirmektir.
Bir kaynaktan kitleye, yani büyük bir insan topluluğuna yönelik yapılan bir iletişim biçimine kitle iletişimi denir. Kitle iletişim araçlarıyla yapılan yayınların insanlar üzerinde ne tür etkileri olduğu ise iletişim araştırmacılarının ilgisini çekmiştir. Medya etkilerini açıklamak için başvurulan gündem belirleme kuramına göre, kitle iletişim araçları kamuoyuna ne düşüneceklerini söylemede fazla etkili olmasa da, ne hakkında düşüneceklerini söylemede oldukça etkilidir. Buna göre medya bazı konuları vurgulayarak ve öne çıkararak kamuoyu için gündemi belirler. Medyada yer bulan parlatılmış haberler halkın ilgisini çeker ve bu haberlerde öne çıkarılan bazı konularda halkın zihninde önemli bir yer işgal eder. Gündem belirleme yaklaşımı gündelik hayat, politika, ticaret gibi alanlarda olduğu gibi sporla da yakından bir ilişki içindedir. Bu programda kitle iletişim araçları nelerdir? Medyanın etkisi nasıl açıklanabilir? Gündem belirleme kuramı nedir? Gündem belirleme ve spor arasında nasıl bir bağlantı vardır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Spor ve Medya İlişkisi ders kitabının birinci ünitesinde yer almaktadır.